Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ülke olarak zor, çok zor günlerden geçiyoruz. Milletimiz bir yandan Covid on dokuz salgınıyla, canıyla uğraşırken bir yandan da siyasi iktidarın kötü yönetimi altında ekmek derdine düştü. Artık öyle bir noktaya geldi ki bu iktidar aşılamada ve tedbirlerde yetersiz kaldığı için milletin sağlığını koruyamıyor, sosyal devlet ilkesinden koptuğu için de vatandaşa destek vermeyi gerekli dahi görmüyor. İktidar vatandaşa eve kapanın diyor ama milleti evde tutacak destekleri onlardan esirgiyor. Yani bu iktidar ülkemizin kaynaklarını ihtiyacı olan milletimiz için değil, sadece kendi çevresinin çıkarları için harcamayı tercih ediyor. Ancak kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Milletimiz de bu yaşananları unutmayacak, sandık geldiğinde ise bu adaletsiz düzene son düdüğü çalacak. Değerli basın mensupları, yaşanan olumsuz tabloya rağmen gururla söylüyorum ki iyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz var. Bizim belediyelerimiz bu zor zamanlarda iktidarın veremediği hizmeti milletin ayağına götürmüştür. Bu süreçte can ve geçim derdine düşen milletimiz bir nebze olsun rahat nefes alabildiyse, açık söylüyorum, bu da bizim belediyelerimizin sayesindedir. O yüzden iktidar her fırsatta belediyelerimize saldıracağına onlara dua etmelidir, saygı duymalıdır. Olağanüstü günlerden geçiyoruz. Milyonlarca insanımız açlık sınırına terk edilmiş durumda. Şunu herkes bilmelidir ki vatandaş bu haldeyken bizim belediyelerimiz uçuk, kaçık, çılgın projelere harcayacak, harcayacak tek kuruşu dahi yoktur. Bu yoksulluk ortamında tek amacımız bir ailenin daha yüzünü güldürebilmek için tüm imkanları zorlamaktır. Ve bizim belediyelerimiz şu anda sosyal yardım listesine bir aileyi daha ekleyebilmek için seferberlik başlatmıştır. Bu anlayışla çalışan belediyelerimiz kısıtlı imkanlarına ve siyasi iktidarın tüm baskılarına rağmen sosyal belediyeciliğin tarihini yazmış, yazmaya da devam etmektedir.
Bakın değerli arkadaşlar, belediyelerimiz sadece pandemi sürecinde on bir milyondan fazla vatandaşımıza hem ayni hem de nakdi yardım götürdü. Borcu olan bir buçuk milyona yakın ailenin suyu kesilmedi. Belediyelere ait iş yerlerin kiraları ertelendi. Bunlar da yetmedi, dayanışma kampanyaları başlatıldı. Şu ana kadar askıda fatura kampanyalarında ihtiyaç sahibi ailelerin beş yüz bine yakın faturası hayırsever vatandaşlarımız tarafından ödendi. Bu faturaların toplam bedeli ise elli milyon lirayı aştı. Bunun dışında belediyelerimiz Ramazan ayı içinde de özel çalışmalar yaptı, yapmaya da devam ediyor. Ramazan ayının ilk iki haftasında bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin haneye aynı yardım, dört yüz doksan sekiz bin haneye de nakdi yardım yapıldı. Bu yardımların toplam maliyeti sadece iki haftada yüz milyon lirayı buldu. Ramazan ayında başlatılan bağış kampanyalarında da şu ana kadar otuz milyon liraya yakın destek toplandı. Şimdi on yedi günlük bir tam kapanma sürecine giriyoruz. Sayın Genel Başkanımızın talimatları üzerine belediyelerimize yeni bir genelge gönderdik. Bu on yedi günde siyasi iktidarın kaderine terk ettiği vatandaşlarımız için yeni bir kampanya başlatıyoruz. Bu kapsamda belediyelerimiz devam eden yardımlarının yanı sıra belediyelere ait iş yeri kiralarının ertelenmesi ve faturasını ödeyemeyen ailelerimizin suyunun kesilmemesi konusunda hassasiyet gösterecek. Belediyelerimiz ayrıca ihtiyaç sahibi vatandaşların borçlarına karşılık icra taleplerini de durduracak. Tüm bunların yanında iş yeri kapanacak esnaf, bu iş yerinde çalışan işçiler ile gündelik işlerinde çalışan vatandaşlarımıza imkanlar ölçüsünde destekler verilecek. Yani bizim belediyelerimiz tam kapanmada tam seferberlik anlayışıyla çalışmalarına devam edecek. İnanıyoruz ki belediyelerimiz bu tarihi sorumluluğun da altından kalkacak. on yedi günlük kapanma süresinde bölgelerindeki vatandaşımızın yüzünü güldürmek için tüm imkanlarını zorlayacaktır. Şunun altını çizmek isterim ki bizim belediyelerimiz bu zor süreçte yıllık harcamalarının ortalama yüzde onunu sosyal yardımlara ayırmıştır. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Yani yıllık harcamalarının yüzde onunu sosyal yardımlara ayırmıştır. İmkanları ölçüsünde bu orandan daha az ve daha fazla sosyal yardım yapan tabii ki belediyelerimizde var.
Ancak üzülerek görüyoruz ki iktidar gayri safi yurt içi hasılaya oranla sadece bir nokta dokuz seviyesinde yardım yaparak ülkemizi en az yardım yapan ülkelerden biri konumuna düşürmüştür. Dünya ülkelerinin ortalamasında bu oran yüzde ona yaklaşırken Türkiye'nin en gerilerde kalması iktidarın halkımıza verdiği değeri göstermiştir. Türkiye'nin pandemi sürecinde gönderdiği, yardım gönderdiği Bulgaristan yönetimi bile kendi halkına bu iktidardan iki kat daha fazla yardım yapmıştır. Peki bizim belediyelerimiz kısıtlı imkanlarıyla hizmet ederken ülkeyi yöneten iktidar ne yapıyor? Biz hizmet ediyoruz, onlar engellemenin peşinde düşüyor. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet etmezsin diye bin dereden su getiriyorlar. Biz bağış topluyoruz, onlar el koyuyorlar. Biz ekmek dağıtıyoruz, onlar siz dağıtamazsınız diyorlar. Başkanlarımıza sudan sebeplerle soruşturmalar açıyorlar. Biz halk ekmek büfesi kurmak istiyoruz, onlar kaldırmak istiyorlar. Millet evine ekmek götüremez hale getirenler ucuz ekmek satışını bile engellemek istiyorlar. Bir vatandaşımız İstanbul'daki halk ekmek büfesini engellemek isteyen belediyeye şöyle sesleniyor. Biz ona ekmek vermesin diye mi oy verdik? Geldiği gibi göndeririz onu diyor. Evet, bu vatandaşımızın da söylediği gibi milletimizin ekmeğine göz diken bu yönetimi geldiği gibi bu milletimiz gönderecek. Mısır'daki Sağ Sultan da duysun ki siyasi hiçbir baskı, hiçbir engelleme girişimi belediyelerimizi yolundan çeviremedi, bundan sonra da çeviremeyecek. Saygıdeğer basın mensupları, on dokuz yıllık devri iktidarında yerel yönetimlere en büyük zararı veren Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyelerle ilgili yeni bir reform üzerinde çalıştığını basından takip ediyoruz. Bu iktidar ne zaman reform kelimesini kullansa o işten bu millete hayır gelmiyor. Henüz saraydan bir açıklama gelmedi ancak yazılanlara göre belediye yetkilerinde yeniden bir düzenleme yapacaklarmış. iki bin on iki yılındaki bütün şehir yasasının yarattığı sorunlar hala çözülememişken şimdi elli bir ilimizi daha bütün şehir yapacaklarmış. Unutmayın ki İlk hata saflığın, sonrakiler ise suçun ürünüdür. Bu hazırlık artık büyük şehirleri kazanamayan siyasi iktidarın masa başında yeni büyük şehirler yaratma çabasından başka bir şey değildir. Şimdi buradan iktidarı uyarıyoruz. Eğer belediyelerimizin halktan aldığı yetkileri kanunla çalmak istiyorsanız şimdiden bu hevesinizden vazgeçin. Çünkü bu millet helal oylarıyla seçtiği belediye başkanlarımızı sizin ayak oyunlarınıza yedirmez. Biz de bu zorlu süreçte canını dişine takarak hizmet eden belediye başkanlarımızın hakkını, hukukunu hiç kimseye yedirmeyiz. Türkiye bu iktidarın elinde maalesef bir kayıplar ülkesi oldu. Covid on dokuzun tek çaresi olan aşılar kayıp. Gri pasaportla yurt dışına kaçırılan insanlar kayıp. Milletin enflasyona ezdirilen geliri kayıp. Ama en önemlisi yüz yirmi sekiz milyar dolar kayıp. Güzel bir atasözümüz vardır. Darı unundan baklava, incir ağacından oklava olmaz. Bu iktidarda artık millete fayda getirmez. Erken ya da zamanında ilk seçimde halkımızın desteğiyle iktidar olacağız. Onlar bu millete dert oldu, biz bu millete derman olacağız. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Efendim, bize yönlendirilen bir soru oldu. Şimdi müsaadenizle onu ileteceğim. Rudaw T V tarafından yönlendirildi soru. Soru şöyle. Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan ve tam kapanma olarak adlandırılan yeni koronavirüs tedbirleri arasında hafta sonları içki satışını yasaklayan hükümler de mevcut. Birçok kesim bu durumu yaşam tarzına müdahale olarak yorumlamakta. Konuyla ilgili sizin yorumunuz nasıl olacak?
Bunun hiçbir yasala, yasal dayanağı yoktur. Bu bir tamamen keyfi bir uygulamadır ve vatandaşın hayat tarzına bir müdahaledir. Esnafa zaten destek olmuyorlar. Esnafı zaten batırdılar. Evinde otur, kapan diyorlar ama çözüm üretmiyorlar. Ee, sonuçta ama nasihat veriyor ama kaynak vermiyor, destek vermiyor. Aynı zamanda yani e, bütün bu koronayı artıran sebep içki satışları mıymış ya tekel büfeleri miymiş? Bu esnafı daha da kötü duruma bırakmaktır. Vatandaşın, halkın yaşam e, tarzına bir müdahaledir ve e, bunu da asla kabul etmiyoruz. Ben teşekkür ederim. Evet, teşekkürler arkadaşlar.